Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün öyle güzel bir giriş yapamadım. Benim biliyorsunuz bir önceki hesabım vardı. Adı aynıydı. O hesap gitti maalesef. Ban mı yedi bilmiyorum ama ban yese yazardı. Ban yemeyle ilgili bir gösterge yok. Bakın şu hesapta hatta yedi seviyeyim daha. sekize inmiş çıkmışım. Daha bronzum. Bronza düştüm. Biz One Man Squad kasıyorduk biliyorsunuz. Gitti hesabım. Ama sıkıntı yok, artık bu hesaptayız. Artık bu hesapta rank kasacağız. Ya bir iki üç gündür o yüzden video atamıyordum. Yeni hesap açtım. Ama artık video gelecek, hiç merak etmeyin. Hoşça kalın.